Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Minecraft'ta efsane bir saklambaç videoyu karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla saklambaç videoları ve kanalımıza abone olmayı istiyorum. Bugün arkadaşlar diyorit olduk ve Talha ile birbirimizi arayacağız. Sizler de daha fazla saklambaç videosu istiyorsanız şu anda videoyu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Hoş geldin bakalım kanki sen de.
Hoş bulduk kanki.
Kanka bugün beyazlar içindeyiz. Yeni bir sayfa açmışız gibi.
Aga ne diyorsun sen ya?
Ya arkadaşlar Talha biraz efkarlı, ona ayak uydurmaya çalışıyorum ben de.
Ee,
Kanka hazırsan saklanmaya gidiyorum ben.
hadi git bakalım.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bir teleportlanma yerlerini ne zaman yapacaksın artık?
Kanka bu videodan sonra yapacağım inşallah.
Ya söz ver.
Ondan sonra da şey yapacağım.
Söz ver ama ilk başta.
Söz söz.
Ha.
Ee, ondan sonra da şey yap, haritayı paylaşacağım tam bitmiş haliyle.
Ne yapacaksın? Tam bitmiş haliyle haritayı da paylaşacaksın. Bak sözünü aldık senden.
Aynen bir dahaki video aynen abi sıkıntı yok.
Tamam gel sen de bu arada.
Bir dahaki videoya ayarlayacağım yani. Ayar bakayım.
Vay. Talha'dan arkadaşlar sözü aldınız.
Hadi abi.
Sizler de bunun şerefine videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı açmayın. Eski haritada yanında yani arkadaşlar. Size resmen iki tane saklambaç haritası vereceğiz. Hadi bakalım. Sizler de bunun şerefine like atmayı unutmayın.
Aynen.
Kanka sen neredesin? Ya gördüm seni. Sen beni gördün mü?
Ben göremedim seni. Hayır.
Gördün galiba.
Hayır.
Ay, göz göze geldik de çünkü bir an.
Havai fişek.
Yok olmaz şu anda. Not now.
Olur olur hadi.
Not right now.
Hadi be dostum. Oğlum onu kim kırdı lan?
Yok kanka olmaz. Ben seni görüyorum ama ismini görüyorum.
Yukarıda mısın aşağıda mısın? Onu söyle bana.
Aşağıdayım. Aşağıdayım.
Ya kanka.
Kanka ne oldu? Aşağıdayım işte.
Diyorsam diyorsun. Hı. Kanka.
Heh.
Mesela bir şey yok ya.
Ne oldu lan? Söyle söyle. Ya niye yanıma geliyorsun?
Bir şey yok oğlum. Ne olacak?
Kaç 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 kaç. <laughs> Kaçtım ben kanka oradan.
Kanka bir saniye ben şu sesi biraz açmak lazım.
Kanka açma açma ya.
Ha. Hı.
Açma. Harbi eşit şartlarda oynansın oyun.
Sen de aç abi ne olacak Allah Allah.
Yok kanka.
Kanka bir tane daha at ya havai fişek.
Atamam oğlum, nasıl atayım?
Atarsın oğlum niye atamayacaksın?
Nasıl atayım babo?
Atarsın atarsın.
Talha attım. La gördün ya, al bir ya. Abi vurma ya. Talha.
Ha.
Talali talali talali.
Şuradan.
Talali talali.
Şu.
Talali.
Ne oldu lan?
Talha geliyor mu?
Hayır.
Geliyorsun değil mi lan? Harbi geliyorsun he. Yemin ederim geliyorsun.
Lan niye geleyim lan?
Oha nasıl?
Allah.
Nasıl?
<chuckles> Yemin ederim ismim açık değil, sarmaşık sesi geldi.
İsmim açık. Yemin ederim ismim açık. Nasıl abi? Nasıl?
Bak yemin ediyorum sana.
Ya kanka ya bırak ya. Sarmaşık sesi geldi ne kanka ya?
Sesleri açık oynamanın, sesleri açık oynamanın faydası.
Sarmaşık sesi geldi ne? Yalancı, yalancı.
Yemin ederim. Bak yemin ederim.
Yalancı ya. Kanka.
Tamam hadi kanka. Ah, tamam hadi.
Of hadi git saklan ya. Oh Allah'ım yarabbim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu nereye saklanmış bulalım yani. O benim ismimi açık oynadı. Ben de onun ismini açık oynayacağım şimdi. Bakalım nereye saklanmış.
Ben senin ismini açık maçık oynamadım kanka.
Ya. Ya kanka.
Oynamadım kanka.
Yapma bak bana bunu.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Sen şimdi neredesin acaba?
Neredesin lan? Ha. Neredeyim acaba?
Neredesin? Bakalım.
Bulamayacaksın ki.
Hiç mi ihtimalim yok?
Hiç.
Azıcık vardır lan, abartma.
Gizli bir yer orası.
Gizli bir yer mi?
Aynen.
Ben bilmiyor muyum?
Yok.
Abi öyle şey mi olur ya? Hava işte kaçacaksın zaten. Dur lan.
Havai fişek atacağın için sıkıntı olmayacak zaten.
Aynen.
Kapıyı kapıyı falan kapama da bulabileyim yani, kapısı falan varsa.
Yok yok. Dışarı çıkış yok burada. Şeyin içinden geçiş de yok. Tablonun içinden.
O da mı yok?
O da yok.
Oho, öyle şey mi olur ya? At bakayım havai fişek, bulamadım çünkü. Yuh. Kanka nerede patladı? O neydi ya?
Sen gördün ki.
Vallahi görmedim.
Daha da görmedin mi kanka?
Nerede patlıyor oğlum? Oha. Oğlum ağacın tepesinden patlıyor.
Ee,
Ee ağacın tepesi nasıl gizli yer olabilir ki o zaman orada?
bu çıkışı biliyor musun? Bilmiyorum ki.
Çıkış, çıkış mı? Bir de farklı bir çıkış yapmıyor yaptın oraya.
Ee, Shift'e niye bastın? Shift'e niye bastın?
E, öyle ge- gelmem gerekiyor çünkü. Talha!
Ehe. <chuckles> Aynen.
Talha!
Kaan.
Sen tepedesin. Uçuracaksın beni.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Talha bak. Talha. Uçuracaksın abi sen beni ya.
Kaan. Hayır.
<laughs>
Kanka. Kanka bu hep böyle oluyor ya. Kanka ben niye vuramıyorum abi? Kı kılıcınki daha mı yüksek ki acaba?
Kanka sen, sen biz geç. Sen Allah yarım kalp. Sen de geç tepkime var. Beni görüyorsun, vurmuyorsun.
Hayır kanka.
Bak ciddi ciddi beni görüyorsun ama vurmuyorsun.
Hayır kanka. Bak seni görüyorum bak vurulmuyor. Çubukla bana vurmaya çalış tamam mı?
Lan vurmuyorsun.
Vurulmuyor kanka. Gördün mü?
Ya kanka bırak ya. Hadi ben gidiyorum.
Yok kanka. Demek ki çubukla böyle şeyler yapmayacakmışsınız beyler.
Kanka ne? Sen kötü oynuyorsun diye insanlar da mı öyle yapmayacak?
Hayır hayır. Aynen kardeşimsin.
Ne, yalan mı?
Geliyorum. Hazır mısın?
Gelme gelme. Bu ne kanka, blok koymamışsın.
Nereye?
Şuraya.
Geliyorum.
Gelme oğlum, bu ne? Dur blok, ben game moda geçiyorum. Şunun bloğunu koyayım.
Hayır hayır. Orada hiç, hiçbir hata yok.
Oğlum bloğunu var kanka, bloğunu koymamışsın.
Neyin bloğunu koymamışım kanka?
Abi haritanın etrafında blok yok, gel.
Hani kanka?
Ya niye <laughs> geliyorsun ya?
Kanka hani?
Ya niye geliyor?
He? Hani hani?
Abi niye geliyorsun ya? Ya of, tamam hadi gel gel.
Tamam hadi bir daha saklan. Tamam evet, bir daha saklan.
Allah'ım ya.
Ya biliyordum yani. Bir, öyle bir şey yapacağın çok belliydi anladın mı? O yarım kalp lan.
Ya kanka bırak, belliymiş miş miş miş.
Tamam hadi bir daha saklan. Miş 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 miş. Bir de buraya yaprak atmış ya. <chuckles>
Hadi gel.
Hadi geliyorum.
Gel bakayım. Şöyle dursak nasıl olur?
Bir de görünürdün zaten orada kanka.
Sus tamam sus ya.
Hani beyazsın ya.
Neredesin şu anda? Ben hareket edemiyorum çünkü güzel bir kamufle oldum şu anda.
Şu bir dahaki video fikirleri var mı ya? Şöyle arkadaşlar yazsa iyi olmaz mı Kaan? Ne diyorsun?
Arkadaşlar olmamızı istediğiniz blok veya herhangi bir canlı, herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında yazın çünkü artık aklımıza gelmiyor bir şey.
Aynen, her şey olmuşuz yani. Görünmeyen orman olduk.
Neydi onun adı? Ordiyit, Ordiyot, Ordiyanit olduk yani şu anda.
Ne olduk?
Ordiyanit değil mi?
Ne ordiyanit oğlum?
Diyorit mi?
Diyor ya.
Diyorit he, diyorit.
<laughs>
<laughs> Di diyorit olduk şu anda.
Ordiyanit ne diyorum lan ben de. Aha.
Bak yine muhabbete daldık. Havai fişek istemeyi unuttum.
Ben attım attım ağlama.
Şimdi.
He, neredesin ki sen?
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Sen neredesin oğlum?
Oğlum ne bileyim. Sen neredesin o zaman?
Tuzağa girmiş olabilir misin? Bir daha atsan.
Aga önüme çıktın, önüme çıktın ya. Ya kanka, kanka bak insan gibi konuşma zamanı geldi bizim. Artık ikimizin de artık insan gibi tavırlara girme zamanımız geldi.
<laughs>
Neden vurdun?
Nasıl neden buldun?
Neden buldun beni?
Nasıl neden buldun?
Neden buldun?
Bulmamam mı gerekiyordu?
Ya arkadaşız sonuçta biz.
Ya arkadaş olmamız seni bulmamam gerektiğini mi şey yapıyor?
Evet. Aa, tam da öyle.
Ha, oyunun amacı bu değil mi zaten kanka? Hani biri kaçıyor, biri buluyor.
Yok kanka, oyun oyunun amacı o değil. Hadi git saklan bakayım ya. Nereye sak?
Hadi gittim saklan.
Zaten hemen öleceksin, bulacağım seni. Kanka şimdi bir psikoloji olarak bir ses duydum sanki. <gasps> Allah, neyse. Kanka bir psikoloji okuyan insan olarak ben sana sola doğru vurdum. Sola ışınlandın ama sen dedin ki ben şimdi sola gittiğimi gördü, ben sağ tarafa gideyim diye düşündün. Şu anda sağ tarafta bir yerdesin.
Aynen kanka, sen sağ tarafta bir yerlere bakmaya devam et.
Kanka sol taraftasın o zaman. Sol tarafa geliyorum ben.
Ben bak bakayım ben ortam.
O zaman ortaya bakıyorum ben, ortaya.
Oh, Ortaya da bak bakayım ben ortamda.
Başka yer kalmadı kanka. O zaman ben güneybatı yönüne geliyorum.
Güneybatı.
Oraya yönüne doğru geliyorum. Sen bu arada ağaç, ağaçtasın galiba.
Güneybatı yönü ne taraf? Hayır.
Evet. Öyle görünüyorsun.
Alakam bile yok benim. Ağaçla ağaçla girmedim de çıkmadım da.
Öyle görünüyorsun. Ağaçta gibi göründün.
Gibi göründün.
Hı hı. Neredesin? Havai at.
Bilmiyorum.
Kanka neredesin?
Kanka sen neredesin?
Sen ne havai at?
Attım ya kanka beş altı tane.
Bir daha at. Atsana.
Kaan.
He?
Atamam şu an.
Atsana kanka.
Atamam şu an. Nasıl atayım?
Niye?
Atamam.
Abi at Allah aşkına ya.
Göremiyorum seni kanka. Yemin ederim göremiyorum şu an.
Ya bana ne? Bu da bir iş.
Nasıl bana ne?
Bu da işin şeyi. Saklandım ben de, kamufle oldum. Kanka neredesin ya?
Kaan. Kaan.
He.
Neredesin?
Sen neredesin kanka?
<laughs>
Hadi bakayım. Hayırdır lan? Bize şey yapıyor. Hani o taktiği bir daha yapmak yoktu?
Lan ya. Kanka makara olsun diye lan.
He kanka çok komik makaraymış ya.
Yani işin makarası bu, anladın?
Dur o zaman ben de ben de o zaman öyle bir makara yapayım.
Sen ne yapıyorsun sen <laughs> ağacın tepesinde? Neydi lan o bir tane şey vardı.
Oğlum ben seni izliyordum zaten. Senin ben burada olduğunu gördüm ki. Bana yaklaşmanı bekledim.
Ulan on tane havai fişek attım, bir zahmet gör.
İsmimi kapat.
Attım.
Kapattın mı? Okey.
Evet.
Ee, bir saniye dikler, bir saniyecikler.
Bir su içeyim.
Afiyet olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Gelme.
Geliyorum.
Dedi elli yok lan.
Geldim oğlum.
Hayır hayır.
Geliyorum.
Ha bir saniye.
Geliyorum.
Hayır.
Geldim.
Hayır hayır dur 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 dur. Müthiş bir yer buldum.
Geldim geldim.
Müthiş bir yer buldum. Allah çarpsın ağlayacaksın bu arada. Senin taktiğini sana yapacağım hatta.
Geliyorum.
Gelme.
Oo, buldum biz seni. Seni buldum ben şu an yani, haberin olsun.
Ne?
Buldum ben seni.
Tamam kanka. Hayır bulsan da bir işe yaramayacak ama zaten de. Gel.
Geliyorum.
Gel.
Geldim. Gelme bir daha falan filan şekli şemali.
Aynen öyle dost.
Şuraya bir bakayım. Şuradan çıkayım. Oğlum burayı ben yaptım da kanka.
Nereye?
Nerenin nereye gittiğini falan bilmiyorum ben.
Oğlum sen harbi bir de bu haritanın mucidi sensin he. Creator'ı.
<laughs> Vallahi. Ben de bilmiyorum yani ne, nereye gidiyor falan gibisinden.
Neyi bilmiyorsun kanka sen ya? Sen de neyi biliyorsun ki kanka vallahi hiç onu bilmiyorum bunu bilmiyorum.
Allah belanı vermesin. Daha kendi yaptığım haritanın parkurunu yapamadım.
Oğlum sen ne çıkamıyorsun ki oraya? Oğlum senin orada ne işin var ya?
Şuraya bakmam lazım.
Kanka vallahi orada yokum yemin ederim. Bak yemin ettim.
Bir bakmak istiyorum ya, Allah Allah.
Ya git bak kanka ya. Orada mıyım? Ne oldu?
Şuraya bakayım bir de.
Nereye?
Allah belanı vermesin kanka.
Kanka arkana teleportlandım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Git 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 git.
Kanka. Vurulmuyor. Vurulmuyor kaan.
Tala.
Allah. Allah. Neredesin lan? Allah.
<laughs> Oha ne oğlum sen uçtun mu o kadar? Neden öyle oldu?
Kanka bak sinirleniyorum bak, koyacağım şimdi T P'yi bak.
Neden? Neden öyle oldu kanka ya?
Bilmiyorum kanka. Oğlum sen neredesin?
Sen neredesin oğlum? Sen neredesin?
Havai fişek atsana. Aha.
Lan git Allah.
Ah. <laughs> Havadan mı vurdum lan ben sana?
Ne bileyim kanka ya. Şansa bala vurdun yine. Şanslı ya. Ne oldu lan gördüm yok. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla saklambaç isterken şu an üzerine ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.